Temettü portföy video serisi tüm hızıyla devam ediyor. Hoş geldiniz. otuz beşinci video, otuz beşinci ay geride kalıyor. Hemen ekran görüntüleriyle beraber e, portföyümdeki son durumları sizinle paylaşmak istiyorum. Hepsini detaylı bir şekilde e, sırasıyla anlatacağız. Kaç adet alabildik, e, kaç bin liralık alım yapabildik bu ay, hepsini e, ekran görüntüleriyle vereceğiz. Daha sonra ilerleyen e, dakikada T L bazlı, dolar bazlı gelirimiz, giderimiz, e, ne kadar almıştık bu zamana kadar, ne kadar kârdayız, ne kadar zarardayız. Bunlar hakkında da bilgilendirme yapıp videoyu sonlandıracağız. E, hype bölümü var. Yorumlarda lütfen hype yaparsanız e, sevinirim. E, cep telefonundan izleyen arkadaşlar daha çok kitleye ulaşalım. Hype yapmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bunu da söyledikten sonra şöyle bir önce geçen aya bir Haziran ayına bir gidelim mi? otuz dördüncü ayda neler yapmıştık? İzlemeyenler vardır. Yeni yeni arkadaşlar katılıyor her ay bu video serisiyle bizi keşfediyor. Ee, şöyleydi. Geçen ayı bu şekilde kapattık. Tüpraş bin altı yüz adet, ortalama maliyet yüz otuz iki nokta otuz iki T L. Enerjisa bin otuz adet hissemiz vardı. Ee, Enerjisa'da ortalama maliyet elli bir virgül yetmiş altı T L. Ford Oto'da beş yüz otuz adetimiz vardı. Ee, ortalama maliyet elli iki, şey, doksan iki virgül altmış dört T L ve Türk Traktör'den de kırk beş adet hissemiz var. Ee, onun da ortalama maliyeti altı yüz elli beş virgül altmış dokuz ortalama maliyetiyle otuz dördüncü ge-, ayı, geçen ayı tamamladık değerli arkadaşlar. Temmuz ayına gelelim. Temmuz ayında şimdi neler yapmışım? Ee, neler aldık? Çok fazla alım tabii yapamıyoruz malum ekonomik şartlar. Ee, pahalılık, e, tek maaşla zor oluyor. E, yüklü miktarlarda alım yapmak gerçekten zorlanıyoruz açıkçası. Hemen yaptığım alımları söyleyeyim size. Tüpraş'tan herhangi bir alım yapamadım. bin altı yüz e, adette Tüpraş'ta devam ediyorum. Ortalama maliyet aynı yüz otuz iki nokta otuz iki. Kârdayız. Bayağı bir yükseliş gösterdi Tüpraş. yüz elli altı liraya kadar e, yükseldi. Haftalık kapanışını yaptı. E, şu an bugün on iki Temmuz itibariyle. Ardından Enerjisa'ya geçelim. Enerjisa'dan e, yirmi adet alım yaparak altmış iki T L'den aldım. yirmi adet e, hisse ve bin elli adet oldu Enerjisa'dan ve e, ortalama maliyetimiz Enerjisa'da elli bir virgül doksan altı. O da pozitif. O da yükselişle kapattı. İyi gitti bu hafta. Onu da pozitif, pozitif ve artı da kapattım. Ford Oto'dan da yirmi lot ekleme yaptım. doksan sekiz T L'den e, yapabilmişim. yirmi adet Froto'yu. Onu da beş yüz elli lota çıkardım, tamamladım. E, Froto'nun da ortalama maliyeti e, doksan iki virgül seksen dört ortalama maliyeti. O da fena değildi. O da gidiyor yavaş yavaş yüz T L'ye. doksan beş otuzdan kapattı haftayı.
E, ve Türk Traktör'den de beş adet ekleme yaparak elli lota ulaştım Türk Traktör'den. E, altı yüz altı liradan kapattı haftalık kapanışını, son anda iyi yaptı. Türk Traktör'den beş yüz doksan üç buçuk liradan aldım bu beş lotu. E, iyi bir yerden yakaladım. beş yüz doksan üç buçuk liradan ve altı yüz altı liradan da kapattı. Türk Traktör elli lotla. E, onun da ortalama maliyeti altı yüz kırk dokuz virgül elli dokuz. E, traktörden şu anda bir tek eksideyiz. E, zarardayız. Diğer üç hissemizin ortalama maliyetinin üzerinde seyrediyoruz. Bu şekilde otuz beşinci ayı da geride bıraktım arkadaşlar. Ne kadarlık alım yapabildim Temmuz ayında onu da hemen göstereyim size. Hemen şurada alınan e, maliyetler bölümüne gelecektim. Bir saniye. E, şöyle Akbank portföy. Evet, iki bin yirmi ikide başlamıştık. Burada iki bin yirmi iki yirmi üç alımlar, yirmi dört her ay yazarım ve şöyle iki bin yirmi beş borsa hisse yatırım alımlarım. Evet, Temmuz'da altı bin yüz altmış sekiz T L'lik bir alım yaptık. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Geçen ay Haziran'da sekiz bin dört yüz elli idi. Mayıs'ta beş bin iki yüz liraydı. E, dolar bazlı kenarlarına da yazıyorum zaten. E, Temmuz ayında dolar da yükseldi. kırk lira on yedi kuruştan e, baktığımızda dolar T L'ye, yani bu ay yüz elli üç dolarlık e, alım yapabilmişim. E, bu şekilde olmuş. E, hemen diğer bir detaylara geçeyim size. Şimdi benim e, otuz beş ayda toplam e, ödediğim para, bu alımların toplam ödediğim para, hepsini gördüğünüz gibi yukarıda aşağıya iki bin yirmi ikiden beri hepsini her ay yazarım. E, videonun açıklama bölümünde de zaten yazarım. Orada da buluyorsunuz zaten, görüyorsunuz. Ben toplamda üç yüz doksan bir bin liralık alım yapmışım bu otuz beş ayın totalinde. Ve dün itibariyle haftalık kapanış cuma itibariyle de portföyümün değeri dört yüz bin liraya çıktı. dört yüz bin liradan kapattım. E, bu da bir rekor oldu benim için ve ilk defa e, alım yaptığımdan fazla bir artıya geçmiş oldum. Yani üç yüz doksan bir bin liralık toplam alım yapmışım. dört yüz bin liraya ulaştım. Yani dokuz bin lira artıya geçmiş oldum. E, son günlerdeki yükselişler sayesinde. Ama tabii ki reel anlamda dolar bazlı baktığımda da tabii ki dolar olarak da e, her ayın e, karşılığında e, hesapladığımızda da dolar bazlı şu anda benim toplam on iki bin dokuz yüz seksen sekiz dolarlık e, alımım olmuş. E, bunu da bugün güncel e, kırk liradan çarpalım. Yuvarlak hesap kırk dolar T L kırk liradan e, çarptım. on iki bin dokuz yüz seksen sekiz doları eşittir. E, yani o da küsuratları demeyelim beş yüz yirmi bin liraya tekabül ediyor. Yani dolar o anlamında beş yüz yirmi bin liralık bir param olması lazımken şu anda dört yüz bin T L'deyim. E, yani dolar bazlı eksi yüz yirmi bindeyiz, hala gerideyiz. E, Bu şekilde tabii iyi gittikçe tabii bu son haftalardaki yükselişler olursa ralliye kalktığımızda ilerleyen aylarda diyelim ya da iki bin yirmi altıda belki de e, dolar bazlı yetişirim, o seviyeye gelirim e, ve artıya geçmiş oluruz diye düşünüyorum, e, umut ediyorum. Bunu da bu şekilde e, gösterdim, anlattım. Şöyle bu yıl iki bin yirmi beşteki aldığımız temettülerden de bahsedeyim arkadaşlara, izleyen arkadaşlara. Şimdi dört e, tane şirketimden Nisan ayında temettü, hepsi de Nisan ayında dağıtmıştı. Yani toplamda işte onun zaten videoları var kanalda. E, Nisan ayında hepsinden dört şirketten on dört bin üç yüz yirmi beş e, T L'lik bir temettü aldım. Şimdi Eylül ayında e, bir de Tüpraş'ın işin ikinci taksitini alacağım. Yani şu anda bin altı yüz adetimiz var. bin altı yüz adetten de çarptığım zaman Tüpraş'ın Eylül ayında otuz Eylül'de temettü verecek. Oradan da bir on bin doksan üç T L gelecek Eylül ayında. Yani toplamda da o zaman eğer diğer şirketler vermezse, açıklamazsa Froto, Türk Traktör falan, eğer Eylül-Kasım dönemi temettü açıklamazlarsa sadece Tüpraş'tan Eylül ayında bir temettümüz var. Ee, onun temettüsüyle beraber toplamda totalde de bu sefer de yirmi dört bin dört yüz on sekiz liralık bir e, temettü almış e, olacağım iki bin yirmi beşte. Onun da böyle bir bilgisini de vermiş e, oldum size arkadaşlar. Ee, başka da söyleyebileceğimiz, evet, Temmuz ayını kapattık. Şimdi önümüzde Ağustos ayında bakalım ne kadarlık alım yapabiliriz. E, Lot sayılarını arttırmaya çalışacağız. Her ay düzenli e, alımlar yaparak. E, yolumuza devam ediyoruz. Önümüzde Ağustos ayında otuz altıncı ay videosunda görüşürüz. E, zor, kolay değil temettü yatırımı. Daha üçüncü yıla e, gireceğiz. E, Eylül ayında tam üç yıl olmuş oluyor, dolmuş oluyor benim. E, umut ediyorum dördüncü, beşinci senede e, daha güzel günler, daha güzel e, karlı, daha fazla temettülü e, yıllar, aylar geçiririm diye umut ediyorum. Bu yolda devam ediyorum. E, emekli adamım, pasif gelir lazım. Pasif gelirimi de ancak e, şirketlerden kar payı alarak, temettü alarak pasif gelir yolculuğumda e, hayatımı kolaylaştırmak için e, böyle bir yola başvurdum. Evet doğru, başarısız olduk. E, borsa bir buçuk iki senedir kötü. Enflasyon var, faizler yüksek. Ana paramız e, biraz tabii sıkıntılı oldu, eridi. Kâra geçemedik. Bunlar da var. Eleştirilere katılıyorum. Geçen ay özellikle çok eleştiri de geldi. Motivasyon e, yorumları da geldi otuz dördüncü ay videosuna. E, destek veren, eleştiren herkese teşekkürler. E, hiç sorun değil. Yorumlarda buluşuruz. Yazın görüşlerinizi, kendi portföyünüzü, e, düşüncelerinizi, yorumlarınızı hem eleştirel olarak hem de motivasyon olarak istediğinizi yazabilirsiniz. Hepinizi, hep bütün e, yorumları okuyorum, cevap veriyorum. Cevap vermediğim hiçbir yorum yok. E, beğenirseniz, yorum yapıp bir de hype yaparsanız daha çok kitleye, daha çok temettücü arkadaşlara da ulaşmış oluruz e, bu vesileyle.
Tekrar hepinize bol kazançlar, sağlıklı günler diliyorum. Ee, Ağustos ayında otuz altıncı ay videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.